Göçmenlik mahkemeniz devam ederken tanışma mahkemenize gitmediniz ve hakkınıza sınır dışı kararı verildi. Ne yapabilirsiniz? Bu soruyu çok alıyoruz arkadaşlar. Bugün detaylıca ele alalım. Nedir ne değildir? Konuyu esaslı bir şekilde ele alıp bilgi kirliliğini ortadan kaldıralım beraber. Buyurun, başlıyoruz. Şimdi öncelikle göçmenlik mahkeme sürecinin ne olduğundan birazcık bahsetmiştik. Kanalımızı takip ediyorsanız biliyorsunuz. Çok kısaca girizgah yapacak olursak bir tanışma mahkemesi dediğimiz usul mahkemesi var. Daha sonrasında da muhatabın, hükümetin sizin hakkınızda iddia ettiği hususları kabul edip etmemenize göre bir takım savunmalar devreye giriyor. Tanışma mahkemesi ve sonrasında esas mahkemesi, esas duruşması dediğimiz bir duruşma var. Tüm bu süreçler açısından geçerli olan bir kural var. O da muhatabın mahkemeye gitmemesi durumunda veya birisinin kendisini temsil etmemesi durumunda gıyabında sınır dışı kararı verilmesi. Bu göçmenlik mahkemesine has tartışmalı bir kurum. Mahkeme kararlarına, yüksek mahkeme kararlarına konu olan hukuken çok girift bir müessese. Ancak birkaç temel esas üzerine otur-, oturmuş durumda. Bunların en önemlisi birincisi, bir muhatabın yokluğunda sınır dışı kararı verilebilmesi için her şeyden önce muhatabın usulünce bu mahkeme tarihi hakkında bildirillendirilmiş olması gerekiyor. Peki bu tebligat nasıl yapılıyor? İlk başlangıçta mahkeme süreci başlarken Notice to Appear dediğimiz ilk N T A evrakı tebliğ edildiğinde burada yazan duruşma tarihini genelde biliyorsunuz gerçekleştirmek istiyor hükümet. O tarihte duruşma vermek istiyor. Aslında sebebi de biraz önce bahsettiğimiz husus. Çünkü eğer duruşma tarihini değiştirirse değiştirdiği duruşma tarihini bildirmek durumunda. Dolayısıyla ilk esas, en önemli esas belki de duruşma tarihinin biliniyor olması. Eğer muhatap bunu bilmiyorsa biz bunu sebep olarak kullanıp Motion to Reopen dediğimiz dosyanın tekrar açılması başvurusu dilekçesini yapabiliyoruz. Aslında baktığınızda dosyanın tekrar açılması dilekçesi M T R, Motion to Reopen genel bir müessese. Ancak gıyabında in absentia sınır dışı kararı verilen, mahkeme kaçırma durumunda sınır dışı kararı verilen durumlarda bir takım özel kan-, durumları var. Bir takım özel müessesenin de bu duruma özel bir takım istisnaları var. Her şeyden önce bu mahkemenin duruşma tarihini bilmeme meselesi zamana bağlı olmaksızın ne kadar vakit süre geçmiş olursa olsun, belki üzerinden yıllarca geçmiş olsun, biz bunu ispatlayabildiğimiz ölçüde süreye takılmaksızın başarılı bir şekilde Motion to Reopen yapma imkanı sağlıyor bize. Dolayısıyla belki de ilk baktığımız şeylerden bir tanesi bu. Dosya kopyası istiyoruz, alıyoruz, bakıyoruz. Usulünce duruşma tarihi verilmiş mi? Daha sonrasında duruşma tarihi değişmiş mi? Muhatap bunu biliyor muydu? Usulünce kendisine tebliğ edildi mi? Muhatabın bildirdiği hükümete adres geçerli mi? Doğru mu? Adresin bildiriminde bir yanlışlık olmuş mu? Mesela bazen detention'dan, tutuklu esasdan serbest kalanlar detention center'dan serbest kalırken I C E bunların adına evrak doldurup gönderiyordu. iki bin yirmi ikilerde, iki bin yirmi üçlerde bunun örneğini çok gördük. Dolayısıyla bu evrakta bir hata olması durumunda bu hata tanışma mahkemesini kaçıran kişiye atfedilemez. Bu ciddi kullanabileceğimiz sağlıklı bir argüman.
Bunun yanında başka ne olabilir? Yine gıyabında sınır dışı kararı söz konusuysa yüz seksen gün içerisinde diyor. Üst sınır koymuş. Yeniden açma dilekçesini, Motion to Reopen'ı yapmak zorundasın. Eğer yüz seksen günün yoksa neden olmadığını açıklaman lazım. Yani yüz seksen gün ötesine geçmemesi gerekiyor. yüz seksen gün içerisinde başvuru yaptınız. Sebep ne olabilir? Duruşma tarihini bilmemenin ötesinde bir başka husus, özel ekstra bir durum. Ama basit bir bahane değil. Ölüm kalım meselesi. Ciddi bir sağlık problemi gibi. Bu ciddi sağlık problemi olsa dahi yine de yüz seksen gün içerisinde başvuru yapılması gerekiyor. Dolayısıyla meselenin uzamaması lazım. Eğer bir de yüz seksen gün uzarsa burada bu süreyi durduran bir takım argümanları öne sürmemiz gerekebiliyor. Peki bunların yanında hiç hukuken zorlamamıza gerek kalmayan, hükümetin, hakimin takdir yetkisini kullanmasını istediğimiz bir dilekçe tipi de var mı? Var. Genelde avukat olmayanlar, meseleye hakim olmayanlar, sizi maalesef dolandıran, sizin de belki çok masraf yapmadan, çok para harcamadan işinizi yaptırmak için güvendiğiniz bir takım danışmanların belki de yaptığı basit dilekçeler bunlar. Bunun temelinde de sua sponte dediğimiz hakimin takdir yetkisini kullanma isteme meselesi var. Şimdi biz bunları profesyonel olarak hazırlanırken ne yapıyoruz? Durumu açıklıyoruz. Her şeyden önce diyoruz ki evet, belki kanunun öngördüğü standartları yakalayan bir bahane yok veya duruşma mahkeme duruşma tarihini bilmeyle alakalı bir eksiklik yok. Ancak şartlar bu. Bir takım sıkıntılar yaşanmış. Yaşanan sıkıntılardan dolayı, ülkeye adaptasyondan dolayı, maddi problemlerden dolayı vesaire hakime diyoruz ki lütfen takdir yetkini kullan. Bak, muhatabın yapacağı iltica başvurusu burada. Bu mahkemeyi tekrar aç diyoruz. Şimdi bunu hakim kabul etmek zorunda değil. Ancak kabul ediyorlar mıydı? Büyük oranda ediyorlardı ta ki yönetim değişene kadar. Biliyorsunuz göçmenlik hakimleri bağımsız değiller. İş güvenceleri yok. Memurlar. Doğrudan verdikleri karara Adalet Bakanlığı'nın müdahalesi olmasa da dolaylı yoldan baskı altındalar. Yeni yönetimle, yeni hükümetin politikaları uyarınca bu tarz takdir yetkisi kullanma meselesinde hakimlerin takdir yetkisini kullanırken bir defa daha düşünüyor. Acaba bana da bir sıkıntı gelir mi şeklinde. Dolayısıyla sua sponte dediğimiz dilekçeler son çare. Her şeyden önce bu dönemde, bu zor dönemde, sıkıntılı dönemde, her şeyin kılı kırk yararcasına işlendiği dönemde bahsettiğimiz hususlar var mı? Öne sürebileceğimiz ölüm kalım meselesi diyeceğimiz sağlık problemi gibi bir bahane var mı? yüz seksen günü geçti mi? Mahkeme tarihinin bildirilmesiyle alakalı bir hususluk var mı? İlk önce bunlara bakıyoruz. Bunlara baktıktan sonra usulünce işlem yapmaya çalışıyoruz. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Motion to Reopen dediğimiz müessese gıyabında verilen sınır dışı kararlarına has değil. Orada genel olarak baktığınızda, yani normal bir duruşmaya gittiğinizde duruşma gerçekleştikten sonra da sınır dışı kararı verildiğinde tekrar yine Motion to Reopen yapılabiliyor. Ama orada uygulanan kriterler, öne sürülebileceğiniz argümanlar daha kısıtlı. Mesela durumun değişmesi. Bir iltica sebebi vardı. İlticadan bahsedildi, öne sürüldü, hakim kabul etmedi ama durum değişti. Koşullar değişti, yeni bir durum ortaya çıktı gibi veya yeni sıfırdan bir iltica sebebi ortaya çıktı gibi bir durum söz konusuysa eğer, bu durumda yine duruşma gerçekleşmiş olsa da, bitmiş olsa da, esasdan karar verilmiş olsa da biz Motion to Reopen yapabiliyoruz. Bu da imkan dahilinde. Takdir edersiniz ki bu konu çok teknik. Herkesin durumunun özel değerlendirilmesi gerekiyor.
Bu sadece bir girizgah. Meselenin ne kadar teknik olduğunu anlamanız için benim size yaptığım sadece bir ön açıklama. Bu durumda olduğunu düşündüğünüz, istifade edebileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa veya durumunuzun bizim tarafımızdan profesyonel olarak değerlendirilmesini istiyorsanız lütfen bize ulaşın. Durumunuzu değerlendirelim, ne yapabileceğimizi konuşalım ve size yardımcı olmaya çalışalım. Çünkü maalesef şu an hakkında gıyabında dahi verilmiş olsa sınır dışı kararı olan birisinin bu şekilde hayatını devam ettirmesi mümkün değil. I Ce'ın şu andaki gündemi her ne kadar suçlu olan insanlara, criminal record'u olan insanların peşinden düşmekse, suça karışmayan insanların şu an için peşine düşmüyorsa da üç ay sonra, altı ay sonra bu durum değişebilir. Detention center'lar açılıyor. Hükümet ciddi paralar harcamaya başladı. İşler değişecek. Suç kaydı olmayanlara da sıra gelecek maalesef. Dolayısıyla şimdiden yol yakınken aksiyon almaya çalışın. Bizi arayın. Durumunuzu değerlendirelim. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.